Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gürkan. Bugün sizlerle string formatting konusunu işleyeceğiz. Yani string formatlama olarak geçiyor. Şimdi dilerseniz başlayalım. Öncelikle string formatlama ne demek? Ondan biraz bahsedeyim. Bazen bir türü istediğimiz bir formatta kullanmak isteyebiliriz. Bu gibi durumlarda onu string formatlama işlemine sokmamız lazım. Bunu bir örnek üzerinde göstereyim. Yani pratikte bakalım. Şimdi biz daha önce şöyle yapıyorduk. Mesela bir yaş değişkenimiz olsun. on sekiz. Bir de yazı olsun bir tane. İşte benim yaşım. Daha sonra buraya artı diyerekten yaş diyorduk. Ama burada hata veriyordu hatırlıyorsanız gördüğünüz gibi. Çünkü bir integer'la string birleşemiyordu. Bunun için tip dönüşümü yapıyorduk. Bunu str'ye dönüştür diyordum. Böylelikle bir hata da almıyorduk. Daha sonra dilersek ekrana bastırabiliriz bunu. Gördüğünüz gibi. Bunu yapmanın daha iyi yöntemleri var. Mesela bu kod okunabilirliği açısından iyi değildir. Şimdi bir tane kullandık ama birden fazla kullanmaya kalkışsaydık, mesela burada her biri farklı bir şey olarak düşünün. Kod okunabilirliği gördüğünüz gibi azalacaktı. Daima bir string, daha sonra işte tip dönüşümü yaparak bir şeyi onun yanına veriyoruz. Sonra tekrardan string vesaire derken bu böyle iğrenç bir hal alır ve okuması da zor olur. Bu gibi durumlarda string formatlamayı kullanıyoruz. Mesela bir tane nasıl yapılır? Bakalım. Buraya geldim. Yüzde S yazdım. İşte bir string ekleyeceğim. Mesela benim adım. Şurada bir ad değişkenimiz olsun. İşte buraya Gürkan yazdım gelip. Daha sonra buraya yüzde S dedim. Yani bir string gelecek. Buraya da aynı şekilde yüzde ve bu adı yazıyorum. Böylelikle çalıştırdığımda gördüğünüz gibi benim adım Gürkan oldu. Buraya bir string gelecek demek şu yüzde S ve daha sonra da onun dışarısında yüzde ad diyerek bu yüzde S'ye ne tekabül edecek onu gösteriyoruz. Ad tekabül edecekmiş. Ad da burada gördüğünüz gibi Gürkan yazıyor. Haliyle benim adım Gürkan gibi bir ifade görüyoruz konsol ekranında. Şimdi bunu yapma yine kötü. Çünkü gördüğünüz gibi kod okunabilirliği açısından kötü. Mesela nasıl yapabilirim? Şuraya bir tane daha şey yapalım. Soyadı olsun. Onu da yazıyorum.
Buraya tekrar geldim. Bir tane daha yüzde S koydum. Ayrıca iki tane olduğunda nasıl yapacağımı da göstereyim. Buraya virgül koyarak işte tekrardan yüzde soyad vesaire yazmıyoruz. Şu ada bir parantez açıyoruz. Buradan sonra böyle yapıyoruz. Burada bir hata gözüküyor. Eşittir yokmuş. Evet. Bunu da böyle yapıyoruz. Öncelikle ad, daha sonra soyad şeklinde olacaktır. Gördüğünüz gibi. Yani şu yüzde aslında içeriye dağıtılmış gibi düşünebilirsiniz. İkisine de gidiyor. Şimdi bunu böyle kullandığımızda aslında bir öncekine göre daha iyi, daha düzenli duruyor. Ama yine kod okunabilirliği açısından oldukça kötü. Bu zaten eskiden kullanılıyordu. Şimdi bir format fonksiyonumuz var stringler için. Bu daha da iyi. Bunda şöyle parantez açıp kapatıyoruz. Tabii süslü parantez olmasına dikkat edin. Daha sonra bunların içerisine hiçbir şey yazmadım. Nokta format diyorum. Parantez açıp kapatarak içerisine bunların yerine ne gelmesini istiyorsam onu yazıyorum. Ve sırasıyla yazıyorum. Mesela burada ilkine buraya ilk yazacağım şey gelecektir. Ad. Virgül koyuyorum. Buraya da soyad yazdım. Hala burada gördüğü ilk süslü parantezler kapanıp açılmış olan ifadeye buradaki ilkini yerleştirecek. Daha sonrakine de burada bir sonrakini yerleştirecek. Çalıştırıyorum. Burada gördüğünüz gibi aynı sonucu elde ettik. Ve bu az öncekine göre daha düzenli duruyor. Hatta şunu şöyle, şu kısmı tabii ki print içerisinde kullanalım. Biraz daha kodumuz azalsın. Gördüğünüz gibi böyle bir kullanımı olmuş oldu. Tabii bunlara parametre de verebilirsiniz. Normalde sayma sıfırdan başlıyor bu arada programlamada. sıfır, bir, iki diye gidiyor. Bu Python için de aynı. Hala bunlarda aslında gizli bir sıfır ve bir vardır. Sıfırıncı, birinci anlamında. Burada sıfırıncı gördüğünüz gibi bu. Birinci de bu. Hala buraya sıfır ve bir olarak yerleştiriyor. Tabii bunları az önceki kullanımla hiçbir fark yok. Yani ha böyle yapmışız, ha da böyle yapmışız. Hiçbir fark yok. Ama siz bunların yerini değiştirebilirsiniz. Buraya birincisi gelsin, buraya sıfırıncısı gelsin gibi bir kullanım olabilir. Bu durumda ilk kısma sıfır, bir bu gelecektir. Yani ilk önce benim adım Karaman, daha sonra Gürkan yazdıracaktır. Gördüğünüz gibi. Çünkü bu sefer yerlerini biz değiştirdik.
Bunların içerisine siz de bir şeyler verebilirsiniz. Mesela bir isim verdim. Bir de buraya bir şey yazalım. Soy isim. Bunu böyle çalıştırdığımızda hata verecektir. Çünkü bu isim ve soy isim ne onu bilmiyor. Biz de burada ona söylüyoruz. İsim budur diyoruz. Soy isim de budur. Şunu biraz uzaklaştırayım. Evet. İsim addır diyoruz. Soy isim de soyad. Tabi bu ad ve soyadın tanımlı olduğuna dikkat ediniz. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi yine aynı şekilde hiçbir hata almadık. Böyle bir kullanımı var ama daha çok tercih edilen bu kullanımdır. Hem okunabilirlik açısından daha iyi hem de daha düzgün duruyor. Şimdi bu Python üç nokta altıya kadar en çok kullanılan yöntemlerden birisiydi. Python üç nokta altıdan sonra daha yeni bir string formatlama çeşidi geldi ki bunun kullanımı oldukça basit ve kod okunabilirliği açısından da çok iyi. F-string diye bir şey geliyor. Python sürümünüzü zaten şurada görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benimki üç nokta altıdan yüksek bir sürüm. üç nokta altı ve yüksek olması lazım. üç nokta yedi. Yani şu anda bu anlatacağım özelliği kullanabilmeniz için. Bu f-string olarak geçiyor. F-string'lerin özelliği şöyle göstereyim. Mesela yine bir yazı değişkeni oluşturuyorum. Normal bir string'imiz böyle yazıyorduk bunu. İşte benim adım vesaire diye gidiyordu. Bunun başına bir tane F yazıyoruz. Tıpkı önceki videolarımızda R yazmış gibi düşünebiliriz. Buraya da F yazıyoruz. F yazıyoruz. Böylelikle bu bir f-string olmuş oluyor. Peki bunun farkı ne? Bir özelliğini kullanmadığımızda aslında hiçbir şey yapmıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir farkı yok. Ama süslü parantezlerle ilgili güzel bir kullanım var. Çünkü süslü parantezleri içerisine kod yazabiliyorsunuz. Bu anlamda çok güzel. Mesela ben buraya ad yazdım. Buraya da soyad yazdım. Aslında buradaki ad şu oluyor. Buradaki soyad da bu oluyor. Dediğim gibi içerisine kod yazabiliyoruz. Hala şu anda bizim bu Python kodumuzda ad ve soyad tanımlı olduğu için bu ad ve soyadı direkt buradan alacaktır. Mesela çalıştırdığımda gördüğünüz gibi direkt oradan aldı. Ama şu F önemli. O F olmazsa gördüğünüz gibi direkt buradaki ifadeyi bastırıyor. F-string bu işe yarıyor. Bu tırnaklardan önce koyuyoruz. Ona da dikkat edin. Böylelikle bunu çalıştırdığımızda buradaki değişkenleri getiriyor. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Mesela Print işte bir f-string bastıralım. Buraya da şöyle bir şey yapalım. İşte adınız şöyle olsun. İçeride de input ile bir şey soralım ekrana. Dedim ya bunların içerisine kod yazabiliyoruz diye. Haliyle input fonksiyonu böyle kullanabilirim. İçerisine de şöyle yazdıralım. Adınızı giriniz diye. Şimdi bunları kullandığımda olmaz. Çünkü bu tek tırnağı buraya kadar görüyor. Bu tek tırnağı da buraya kadar görüyor. Bunun içerisinde f-string'lerin içerisinde backslash da kullanamazsınız. O zaman bir diğer tırnak seçeneğimiz var. Çift tırnaklar. Böylelikle hiçbir sorun da olmayacaktır zaten. Buraya da gelerek adınız nedir diye sordum. Çalıştırıyorum. Adınız nedir dedi. Buraya girdim. Enter dedim. Adınız budur. Şimdi burada olan olayı anlatayım. Şimdi print normalde bastır demek. Bir f-string bastıracağız burada. Sadece tek farkımız o. Normalde bastıracağı şey adınız. İşte buradaki belirtilen ifade. Ama buradaki belirtilen ifade kullanıcıdan bir giriş istiyor. Input işlemi. Ve bu input işleminde de ekrana adınız nedir diyor. Tabii bu kullanımı tercih etmek mantıksız. Yani gördüğünüz gibi kod okunabilirliği açısından da kötü oldu. Onun yerine şunun tercih edilmesi daha mantıklı. Bunu böyle alırız. Eğer f-string kullanacaksak da bunu böyle belirttiğimizde kod okunabilirliği açısından daha iyi olacaktır. Ve gördüğünüz gibi tamamen aynı şeyi yapıyor. String formatlama bu açıdan çok iyi bir şey. Mesela float bir sayı üzerinde de bir iki bir şey göstereyim. Bir sayımız olsun. Mesela e sayısı olabilir. Bildiğiniz gibi iki nokta yetmiş bir seksen iki seksen bir diye giden bir sayı, pi sayısı gibi. Ve ben bunun hepsini nasıl bastırırım? Zaten bunu az önce gördük. F-string olarak kullanacağım. E sayısı eşittir. Buraya da e yazdım. Süslü parantezler içerisine. Böylelikle e sayısı eşittir dedikten sonra bu süslü parantezler içerisine e sayısını getirecek. Ben burada e'yi tanımladım. Haliyle burada gör-, gördüğümüz gibi. Şimdi ben bunu virgülden sonra iki hanesini bastırmak istersem nasıl olur? Bunun için iki nokta üst üste koyuyoruz. Daha sonra işte iki hanesini istedim. Float bir sayı olduğunu da unutmayalım. Onun için F'yi de burada belirtiyoruz. Yani bu virgülden sonraki anlamına geliyor. F'yi kaldırırsak başka bir anlam var. Bunlara ileride bakacağız.
Ama ilk kısım için bunu bilmemizde fayda var. Çünkü bazı iş-, işlemleri, yazdırmaları böyle yapabiliriz. Çünkü E sayısı böyle gidiyor. Atıyorum şöyle bir şeyler olsun. Bunu ekrana bastırdığınızda çirkin bir görüntüsü olacaktır. Bu gibi durumlarda bunu kısa yazmanız faydanıza olacaktır. Şimdi çalıştırdığımızda, evet, şurada bir şey unutmuşuz. Burada nokta var çünkü virgülden sonra olduğunu belirtmemiz lazım. Öncelikle değişkenimizin adı iki nokta üst üste nokta ve iki f. Yani noktadan sonra iki tane göster anlamında. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi iki nokta yetmiş iki dedi. Şimdi noktadan sonra yetmiş iki yok diyebilirsiniz iki tanesi. Burada yuvarlama mantığı var. Bir sonraki hane sekiz. Haliyle bu ikiye yuvarlanıyor. Bildiğiniz gibi beş ve beşin üstüyse bir sonrakine yuvarlanıyordu. Mesela şunu beş yaptığımızda da aynı şekilde yetmiş iki sonucunu verecek. Ama dört yaptığımız anda yetmiş bir diyecek. Evet, gördüğünüz gibi bu işlemi de kendisi yapıyor bu formatlama içerisinde. String formatlama bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.